Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren ve bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyunun adı Outlast bir. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle devam et diyelim. En son kanalizasyonda kalmıştık. Evet, tekrar devam ediyoruz kaldığımız yerden. Yapıştır abi. Ana, bismillah, dur lan. Daha yeni girdik videoya, ne oluyor? Gazla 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 gazla. Suya bak, bu nasıl bir su? Oğlum taşlar ne güzel lan. Ya bizim adam buraya nasıl sığıyor abicim? Adam bir yetmiş boyunda desek buraya asla sığamaz. Eee nerede? Orası kapalıydı, gördüm çünkü. Aç lan kapıyı. Sen nesin? İpine tükürdüm. Sen nesin ya? Git. Senin beni korkutmaya ne hakkın var? Bismillah. Evet, atla aşağı. Yapıştır kardeşim. Lan ben niye buraya geldim? Oo, zıplayarak ne kadar da hızlıyız lan. Eğer deli meli kovalarsa ben buradan zıplayarak kaçarım, ben baştan söylüyorum. Kimse de beni tutamaz. Bu ne oğlum? Bismillah. Yürü. Ana. Tutun bakayım şuraya. Koş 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 koş. La. Aha, doküman. Ver abicim dokümanı. Hızlan abicim. Yürü. Aşağı atlamamız gerekiyormuş. Benim kafam iyice karıştı. Ben patatese döndüm oğlum, bu ne? Aha, buraya gideceğiz. Gitmeyecekmişiz. Oğlum ben ne yapacağım? İyice kafam karıştı. Bir karar ver. Oğlum ona çok hızlıyız ama. Fulle pili, fulle pili. Fullemeden hareket etmek yok usta. Yürü gazla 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 gazla. Aha, buradan gidecekmişiz lan. Geçmiş olsun, kaydetti. Kesin bir şey olacak var ya. Kaydettiğine göre. Lan Chris Walker'ın sesi var. Çok yakınımda lan bu. Allah! Lan kaçamıyorum. Abi kaçamıyorum ki ben Chris'ten. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Lan hopla lan hopla hopla. Ha çık ya. Lan geliyor lan. Ne oldu? Kaçtım ama. Yardım hemen mail yardım. Allah. Aş. Get back get back. Ben seni bir get back derim. Aklın şaşar bir daha. Yürü git. Lan nereden gideceğim? Bak yine geliyor bak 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 bak. Buraya da gelmezsin. Arkaya nereden bakıyorduk oğlum biz ya? Deliği takip et, deliği takip et, deliği takip et. Yok oldu herif. Takip ettiğime pişman değilim şahsen. Bu ne oğlum? Böyle gazla buradan çıkmayacağım. Çıkmam, hayatta çıkmam. Çıkmam lazımmış. Zemin katına ulaşacağız ha. Fenasın, başa belasın usta. O ne lan? Dayı. Selamun aleyküm dayı. Allah. Nasıl bir kapı açmadır lan? Aç kapıyı. Burada birine işkence etmişler, çok güzel. Elinize sağlık abicim. Ne oluyor lan? Bir daha vurursan var ya. Abicim hızlan abi hadi ya. Selamünaleyküm. Koş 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 koş. Kapı açılmıyor. Bu da açılmıyor. Koş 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 koş. Abi ya. Buradan nefret ediyorum. Çıkamıyorum oğlum. Nerem canlı lan? Ses çıkarmadan git şu havalandırmada. Ne bağırıyorsun lan? Bir çakacaksın kafasına. Abi yürüyün gidin ya. Lan dur. Kapat hemen. Ne Walrider'ı lan? Ben Walrider Walrider değilim. Öyle birini tanımadım da. Hadi gelin de göreyim. Hadi gel. Gelirse alnından öpeceğim. Gelemezsiniz ya. Geliyorlar lan. Yok gelemiyorlar tamam. Koş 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 koş. Tamam. Gelmişler lan. Al işte. Bir daha mı? Kaçacağız artık paşa paşa. Saklanan zaten sizdendir oğlum saklanan. Neyin kafası? Siz kimsiniz? Ben niye sizden saklanayım? Manyak mısınız ya? Ne parası lan? Ben fakirim zaten.
Lan öleceğim hadi ya, hadi ya. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ha? Eyvallah asansörcü kardeş.
Here can I tax you, buddy?
Senden nefret ediyorum Doktor Trager.
Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you?
Oğlum o rahip senden daha da adam lan.
<sighs> His witness or whatever.
Sen kimsin?
You must be exhausted. Huh? Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Hmm?
Martin mi?
Have a little confab, blah, blah.
Güzel fikir aslında.
You're heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you.
Tamam sen Martin'i getir bana. Tamam tamam tamam.
Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times.
Güzel güzel.
<laughs>
Eyvallah kardeşim. Beni götür, yorulduyduk zaten koşmaktan. Şöyle şey istiyorum. Yıllanmış Martin'in yanında şöyle tavuk kızartması istiyorum.
You know, I love the mountain air.
Yok ben gitmeyeceğim.
No? All right.
Ben yemek yiyeceğim oğlum. Ne gitmesinden bahsediyorsun?
Nose to the grindstone. I like that. Okay, and right this way.
Yemek yiyeceğiz biz ya. Açız. Lan taşlara bak. Oğlum kolunda ne var senin ya böyle? Neler yaptın sen kendine böyle? Oo usta. Aha bak orada kaçış yeri var. Kötü adam mısın, iyi adam mısın? Tabii ki de kötü adamsın. Hayvan herif, sakin ol ya.
You weren't putting that tongue to any use anyway.
<laughs> Kesin dilini koparmış.
Truth be told, I was just tired of licking my own
O ne adam yere daha yatıyor bak. Sen nereye götürüyorsun beni? Hani biz yıllanmış martini içecektik ya. Hani tavuk yiyecektik. Nereye geldik biz ya?
Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment.
Hani biz martini içecektik.
It'll just need a second to wash up and, uh, oh, the movies.
Niye aldın lan kameramı?
And it'll give us a chance to talk.
Niye aldın oğlum? Bak bakmayacağım oraya bak ya. Ya bir git şuradan bir ya. Ellerini yıkıyor bir de. Kaç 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 kaç. Kaçamıyoruz lan.
You know, I'm a bit worried how much holier than thou, maybe Bible thumping.
Aha karıncalar var ya. Sen bize martini bir getir bakalım, şu yıllanmış martini bir.
Uh, no offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit lazy.
Lan. Bırak onu. Bırak onu bak, onu alırsam çok kötü yaparım seni ha. Bak caz yapma.
Lan caz yapma.
O ne lan?
Concrete faith, man. Yeah, there's no other way.
Pisuvara ne koymuş? Bak kötü yaparım bak. Ne bakıyorsun lan elime?
And all money's gone.
Lan elin aklımı yapacak. Lan.
To make you believe.
Lan manyak mısın oğlum? Ne yapacaksın?
You paying attention?
Yaşasın psikopatlık.
Don't pass out on me. There's still
Yapıştır kardeşim, diğerini de kes. Kes be. Eline sağlık. Sağ ol kardeşim.
anything.
Hadi parmakları kesmeden bir şey demiyorum.
This thing is gonna sell it.
Ama neden pisuvardan aldın o makası da temizlemedin? He kardeşim. Ona işiyorsunuz. Bir şey yapıyorsunuz. Niye sonra benim parmağımı kesiyorsunuz ya? Hadi sallıyorum oğlum, çıksana. Aa çıkarttık ha.
Haydi geçmiş olsun. Oğlum onlar ne lan yerde? Ver benim kameramı. Senden bunun hesabını sormazsam var ya. Ben de Eren değilim lan. Ben o yıllanmış Martin'i içmek istiyordum. Ne diyorsun dayı? Ne yaptı bu adam sana? Yönetici misin? Allah Allah. Oğlum Trigger neyin kafasını yaşıyor? Söyle bakayım bana.
You can't control it. Nobody, nobody, nobody can find you.
Lan, lan bir sus.
He'll kill you. He's coming now.
Lan geliyor.
Trigger!
Lan sus.
I see what's happening here. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you.
Ne yapacaksın lan adama?
I'll give you very special attention.
Lan? Adamı niye öldürdün? Hayvan herif. O senin arkadaşın lan. Ne yazdı lan bu nota? Aa bak benim kafadan bu adam da. Hasta herif bak parmaklarını kesmiş. Ben de Trigger'ın ölümünü izlemek istiyorum. Zaman lazım. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor be? Abi bir şey yapmıyoruz. Biz kaçacağız.
All right.
Hop Trigger abi.
All right, you can figure this out.
Anam.
Let's...
Trigger abi. Git Trigger abi. Trigger abi git diyorum git. Allah rızası için bir git. Kaç. Kaç kaç kaç. Geliyor. Atla hemen. Kaç. Bak tahmin ettiğim yere çıktım bak. Ben buraya çıktığımda ne olacak? Ee? Niye biz buraya geldik? Ha, doğru. Koş koş koş. Ya.
How did you get
Ya Allah Allah.
You don't have to be. It's only...
Allah geliyor lan. Oy. Q ile E'den bakıyormuşuz bunda da arkaya bak. Bunu da çözdüm, iyi oldu. Trigger burada takılmıyor herhalde artık. Aynen. Biz niye buradan geçemiyoruz Trigger gibi? Selamünaleyküm. Asansörü bin kaç. Anahtar gerek. Her şey için anahtar gerek zaten. Lan git. Ben senin ahbabın falan değilim. Lan dur geçemiyorum.
Lan! Öleceğiz lan, öleceğiz lan. Kaç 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 kaç. Gelmiyor değil mi? Gelirsen kötü olur. Yıllanmış Martin'i içecektik sözde. Allah geliyor.
I've been chumming the waters long.
Lan git ya, Allah Allah. Git atla hemen. Kalp atı sesi geliyor. Baksan ne yazar? Ben orada değilim ki. Bence de kimse yok. Tracker'ın arkasından giden biz bence. Dın dın. Dın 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 dın. Burada değil. Ne öğren gittin ya sen? Biz o kapıyı açamayacağız bence var ya. Lan sus lan sus. Senin yüzünden gördü beni. Susmadın. Sus ya. Bıdı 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 bıdı. Gördü işte. Kaç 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 kaç. Hep de aynı adamlar. Bunlar kim? Yılın delileri. Ne yapıyor lan orada? Ya bir ayrılsana sen bir şuradan ya. Allah'ım yarabbim ya. Atla bir şuraya bir ya. Eyvah olsun. Eyvahlar olsun.
You're a
Korktum oğlum, tracker'ın arkasına atladık lan. Böyle bir şey yok ha. Ya hadi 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 hadi. Kimse yok zaten. Kırmış burayı. Ya git ya, Allah Allah. Body lan bir dur body. Gelmezsin ki sen buraya. Ananı. Tövbe tövbe. İyi küfür etmedim orada, tuttum kendimi. Body. Allah belanı kaldırsın body. Kaç body kaç. Allah belanı kaldırsın body. Gelmez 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 gelmez. Body geliyor. Body gelmiyor. Kurtulduk. Ya bağırma bir sus ya. Senin yüzünden gelecek şimdi buraya. Gerizekalı herif. Hem ondan korkuyorsun hem de bağırıyorsun ya. Yine Buddy'nin odasına düştük biz. Where is the body? Allah belanı kaldırsın, buradaymış. Kaç.
Bunu da kapat da gelmesin. Oh. Kaçıyoruz oğlum, kaçıyoruz lan. Tamam bu kadar. Ne oluyor lan? Lan? Lan git. Git manyak herif. Ha, geber. Tamam. Güzel. Evet arkadaşlar, şimdi yıllanmış Traeger'ı içebiliriz. Geçmiş olsun. Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız diyecektim, buradanmış. Çık hemen çık. Yıllanmış Traeger seni. Senden hiçbir şey olmazdı. İyi oldu. Yılın delileri. Buradalar. Yukarı aşağı. Aşağıymış. Oğlum bayağı bir geldik lan. Neredeyiz kim bilir ha. Oğlum burası çok güzel lan. Tam top oynamalık. Ve orada bir ışık var. Peder Martin.
I feared that secular maniac would carve you up like the others.
Merak etme, bir şey yok, bir şey yok.
Meet me outside. We're close now.
Tamam, buluşacağım. Beygir mühendisini. O ne lan? Ay girme girme girme. Burada kötü olaylar dönüyor. Bura nere? Oğlum bence bir şey bizi burada kovalayacak var ya. Mutfak. Mutfağa buradan gireceğiz. Bence. Çaktırmıyoruz. Abi ver. Üç tane pilim kalmış zaten. Yangın var mutfakta. Yaşasın. Yangın var, yangın var. Kulu yakıyorum. Yaktın da ne oldu? Adam mı oldun? Manyak herif.
Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
Yaktın da ne oldu? Benim işimi zorlaştırıyorsun sen burada.
Burn the whole goddamn thing down.
Allah'ın manyağı ya. Koşamıyorsanız zıplayın. En iyi mantık. Yaktın da ne oldu? Beni zarar uğrattın sen daha çok. Döküman mı var lan orada? Aha vallahi döküman var. Dur oğlum. Ben seni yakacağım, az kaldı. Seni yakacağım ben. Kafeterya laundry. Al işte. Yürü. Oo, Chris Walker. Buradan gitsen iyi olur. Adamım. Buraya gelme adamım. Gelme buraya adamım. Gelme. Gelme. Gelme ya. Allah!
Koş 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 koş. Yardır arkasından. Yine Little Pig yapma, fena olur ha. Sen ne yapıyorsun dayı?
You can go next if you're a good little baby.
Ne? Yürü git, ben nereye gideceğim ya? Ben seninle mi uğraşacağım? Benim işim var. Zaten dışarıda yağmur yağıyor. Ben ne uğraş şey yapacağım? Manyak herif. Nasıl bir fantezi lan bu? Gazla gazla hop da do da tak tak geliyor tak geliyor tak geliyor. Geliyor. Lan giremiyorum. Lan burada. Bu sefer kesin gördü. Kaçıyorum. Gelme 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 gelme. Ne olursun gelme. Ne olursun. Ne olursun abi. Ne olursun. Ne olursun. Buraya tur alırız artık biz bununla. Ben kazanıyorum yarışı, sen merak etme. Kurtuldum lan. Tur atarak. Oo. Eyvallah birader. Aha pil. Biraderim git sen. Bak benim şurada bir, bir kısa işim var. Bak vallahi dönersen kötü olur. Gir bakayım sen şuradan içeriye. Sen gir. Korkma, gir gir. Senden hiçbir şey olmaz Chris Walker. Nöbet tutuyor. Aferin. Yürü. Fırla, kop kop. Kop geliyor lan, kop geliyor. Ben buradan onu atlatırım her şekilde. Allah. Tamam ben seni atlatırım. Ben dedim sana atlatırım seni diye. Sen kimse beni yakalayacaksın oğlum. Ben Zibidi Gonzalez'im. Vur. Yürü kardeşim. Yaşasın yağmur yağıyor. Oğlum ne oluyor lan? Ben hiçbir şey görmüyorum burada. Adam yok olmuş zaten. Kaçmış gitmiş. Pişman ol. Tabii ya. Allah belanı kaldırsın. Ya yürü git. Hayret oğlum, ben bile korktum lan burayı bildiğime hal bildiğim halde. Oğlum ben bile korktum, korktum lan bildiğim halde. Koş. Dur ilk önce burada bir şey var mı? Gir. Peder Martin. Bıktım vallahi şu Peder Martin'e. Adam gibi gel konuşak işte bir yerde ya. Allah'ın beygir dişlisi. Gel konuşak işte bir yerde adam gibi. Otur.
Niye anahtarı kancaya asarlar ki? Aç kapıyı hemen, aç aç aç. Aç, niye bekletiyorsun beni ya? Kapa. Ee. Oğlum ben niye geldim buraya? Heh. Aç kapıyı. Lan Allah belanı. Kapat lan kapıyı. Kaç oğlum kaç. Oy. Lan orada bak yine. Pedere onca küfür ettik o yüzden galiba. Adam din adamı oğlum sonuçta. Gece peder Martin'ler hiçbir şey olmaz. Hop Çatalca. Yürü zıpla. Karton kutulara düşemişteyiz. O da bir şeydir çünkü. Yukarıda bir şey yok mu ya? Var işte. Hem biz o tellere nasıl tutunuyoruz? Bunlar bizim elimizi kesmiyor mu kardeşim? Hogwarts çıldırdı, tamam. Hogwarts baba. Yavaş ol usta. Sen ne yapıyorsun ya? Benim burada hep kafam karışıyor. Ben ne yapacağım burada ya? Aha buldum bak. Ben buraya inersem bir daha çıkamayacağım gibi his var içimde. Atladık hadi bakalım. Allah. Kaydet tamam, kesin bir şey olacak. Lan. Ulan Chris Walker, burada da beni rahat bırakmayacaksın be. Bir kere de bana oynama be. Ya neden benim başıma hep böyle şeyler geliyor ya? Yardır oğlum. O ne lan? İçimde bir his var abi. Chris Walker. Allah! Doğru tahmin etmişim, bu his doğruymuş. Kaç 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 kaç. Ne oluyor oğlum? Bu ses niye ilk kere çalıyor müzik? Aynı müziği duyuyorum iki kere. Benim kulağımda mı bir sıkıntı var yoksa? Süper kardeşim. Burası çok güzelmiş. Burayı çok sevdim. Burada oturacaksın. Eşekle aşk yaşayacaksın. Başka bir şey olmaz.
Hele bak, bak, eşekle aşk yaşayacakmış bak.
Heh, şimdi ne yapacağız? Hadi abi. Buradan gidecekmişiz. Pil full usta. Bir on pil yapamadık ki. Bir oraya on tane alabilirsin şeye koymuşlar. Girdik de ne oldu? Burası niye çökük?
Ne diyorsun ya? Ne Peder Martin ya. Orada biri mi var? Allah, orada biri var. Ya Walrider görsen ne yazar? O ne lan? Deliler. Bunlar bizim yılın delileri olsa yazar galiba. Sen nesin? Sen bir selam verir. Hayvan herif. Atla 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 atla. Tamam. Aferin. Tamam. Anahtar gerek. Ya yeter ya, ben ne çekiyorum bu anahtarlardan ya. Buraya geldik. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Buradan devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.